Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız ama oyunun ismi Felly Breaks to Fallout. Yani bu oyunu birazcık artık pek de oynayamıyorum ama artık sizinle birlikte bu oyunu oynayacağız ve bu oyunu herkes biliyordur. Artık bir oyuna başlayalım. Oy. Yeni arabalar yaptım. Arabalar kalsın böyle. Şöyle atladık hemen şöyle. Ve oyunumuza başlayalım diyorum. Devam edelim. Bakın. Hatta şuradan köprü var. Oradan geçelim. Hoppa. Çok iyi, çok iyi. Hadi devam, devam, devam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız ve gerçekten bu oyun çok eğlenceli. Zaten herkes oyunun adını biliyordur. Herkes başa başa gelip oyunun ismini öğrenebilir. Diyecektim. Rampadan atlayacaktık, olmadı. Neyse şunu alalım. Artık fazladan paramız var. Şöyle güzel bir araba alacağım ve o gerçekten araba gerçekten çok güzel ama ben araba değiştirmek istiyorum. Yok, olmaz. Bak. Yok, şu. Şu baştaki arabadan kullanalım. Şöyle. Araba yeşil yapalım. Sonrasında tekerlekleri şöyle sıkıcı bir bak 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 bak, bu güzel oldu. Ay. Şu altın rengi olur. Bunu ise şunu yapalım. Şu var. Yani bunlar yani pek hoşuma gitmiyor ama şu olsun. Bundan ise bundan yapalım. Bence tekerlek olarak şu. Ha bak, bu güzel. Artık başlayabiliriz. Şu araba bence güzel yaştı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bismillah. Hadi bakalım oyuna. Kazasız belasız bulaştık. Hemen devam edelim bak. Şu rampadan atlayacağım. Öyle tak. Güzel. Woohoo! Of, bir.
2. Buradan atlıyoruz. 3. Oy. Buradan araba geldiğini bilmiyordum. Biz farklı yola saptık. Resmen kötü bir şey. Oy. Kötü oldu. Tamir almalıyız. Bu değil. Tamam, küçük tamir. Tamam, uzun. Bu kadar yeter. Aldık. Ayva. Galiba yandık. Evet. Dur oradan şeyi füze. Ha tamam şu. Tamam. Ay, roket sandım ben. Ya da resmen bildiğimiz füze. Ay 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 aman aman oh bo. Şu köprüden atlayalım. Ah! Çarpı ay ay ay. Ay ay ay. İçinden geçtik arabanın. Neyse hadi şunu alalım. Ay. Oh. Yandık. Tek bir dokunuş kötü oldu. Oğlum bir yönü nasıl atlattık biz? Nitro. Ay, yola yanlış yola saptık. Kötü oldu. Tamam, arabayı birazcık yükseltelim. Tamam, araba artık devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Uy, 995 aslında fena değil, tamam. Devam edelim. Şimdi şuradan aldık. Hoppala. Of lan, tank olduk resmen. Önümüzdeki her şeyi yıkıp geçiyoruz neredeyse. Ay dur lan, biz yanlış yola saptık. O yüzden biz şuradan bir şey olur bir şey olmaz diye alıyorum işte. Şunu al. Ay ay ay. Oy, onu al. Şunu al. Kapı patladı.
Ay ay. Uy. Pardon. Hoppala. Bu oyunu seviyorum. Nedeni bu. Çok çılgınca. Uf ay. Tamam, güzel. Devam ediyoruz. Aa! Ah, tamam, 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 devam, devam. Ne aldık? Aa, ay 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 ay. Ay ay ay. Hoppa! Pan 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 pan. Oh. Ay. Patat patat patat. Of, yes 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 yes. Aa, aa! Kötü oldu. O zaman biz farklı bir araca geçelim ya. Bu olmadı. O zaman biz hangisine geçelim? Olmaz, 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 olmaz. O zaman biz en yeni arabada başlayalım. Hadi bakalım. Bu sefer daha kaliteliyiz ve daha yavaş kayıyoruz. Birazcık boost alalım. 100 saniye. Of! O ne atlayıştı? Tamam, bir tane daha. Bir tane. Ay! Lan lan lan! Oha! <laughs> Bir imkansızı başardık. Bir imkansızı başardık ve bunu gene yapmak istiyorum. Bakın o yoldan gidince ne oluyor? Herhalde boşluktan düşüyoruz. Aha, oradan da kardan gelmiyorsa o da olur. Hemen başlayalım yine. En kötü başlarız artık. Hemen oradan füzemizi alıp arabalar patlatalım. Ah! Yapma! Ah! Kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu. Çatabum, çatabum, çapatum, ta ta ta. Ta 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 ta. Vur vur vur. Acilen bizim nitro almamız lazım. Nitrojen işte. Hah, tamam. İşte tam istediğim. Çekilin oradan. Geliyorum. Çılgın İbo. Lan nasıl? Kanka o nasıl düşüştü? Ne, ama ne garip, neyse baş. Neyse yine.
Gece. Bu sefer karayollarda bulduk kendimizi. Hemen devam edelim. Gelin şöyle. Hii, tren varmış. Tüh. Bu sefer kötü oldu lan. Neyse tamam. Yapacak bir şey yok. Olmuşsa olmuş. Küçük küçük. Devam edeceğiz. Tamam, buradan bu rampadan atlayacağız. Ama nitro ile olmadı güzel şeyler yaptık. Mermi var. Hadi bakalım. Uf. Anız geldi. Anız, anız. Anız geldi. Woohoo. Hala Opo. Ah. Yandık, özür dilerim, özür dilerim. Şuradan onu almadık. Neyse. Hadi bakalım. Şansımızı deneyelim. Uf. Harika, devam ediyoruz. Ah! Çekilin, çekilin. Aa! Yok yok, devam et, devam et. Oh yeah. Artık oraya gireceğim. Allah. Abo. Olmadı, kaliteli oynadık. Hadi bakalım. Ayvah. Kötü oldu. Birazcık. Füze. Anız geldi. Anız, anız. Bu yolların anız. Ağası geldi. Bu yolların ağası geldi. Uf. Kıl payı kurtulduk diyecektim.
<laughs> Kötü oldu ya. Neyse hadi bakalım. Tamam. Sıkıntı yok. Hadi vur. Hadi bakalım. Şöyle devam edelim. Ay. Tam kötü oldu. Şöyle. Pa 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 pa. Ağanız geldi buradan. Ağanız geldi. Ağanız, ağanız, ağanız. Neyse. Ağanız geldi kardeşlerim. İsteyin ya da istemeyin ama ağanız geldi. Hop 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 hop. İşte neden 18 yaşındaki çocuklar araba sürüyor, tamam mı? Yani 9 yaşındaki bir çocuğun araba sürmesi imkanı olabilir ama eğer oyunca bir şeyse böyle olabilir dostlar. O yüzden siz oyun, eğer oyun karakteriyseniz çocuğunuzu araba öğretmeyin, yoksa böyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Oğlum Kanada'ya mı geldik? Bu nasıl bir yer? Neyse hadi bakalım, düz yalan geldik. Woohoo! Mükemmel. Ve görünüşe bakılırsa hala daha var. Aa! Ay! Ay, ağır çarptık, ağır. Ay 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 ay. Ağır çarptık ya, kötü oldu. Patlatma. Hemen buradan devam. Lan bu sefer ters yoldan. Tamam, güzel. Geçiyoruz. Ay, biraz kötü oldu. Şimdi şuradan alalım. Amacım ise rekoru kırmak. Yani yaptığım rekoru kıracağım arkadaşlar. 10.000 yapacağım. Hatta 10, 11.000. Ey. Hatta en iyi 1000, 1 milyon yaparım. 10 milyon, 100 milyon, 1 trilyon. Oo, böyle daha gider. Hadi bakalım.
Aha bir o bir o bu o bu. Bir, tamam yandık yandık gider. <gasps> Oho! Patlatıyoruz, geçiyoruz işte bu. Hop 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 hop. Oh! Lan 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 lan. Neyse. Ah. Lan tam da 1000 puan yaparsak geçermişiz de. He. Uy, iyi kat ettik. Bakalım ne geldi? Uy, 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 tamam. Evet arkadaşlar, bugün bir videonun sonuna geldik. Herkese teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bugün videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.